Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101'e 25 Eylül ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve gerçek erken çekimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğimiz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte güzel büyük bir aile olduk. Lütfen bizlere abone olun, yorum yazın, beğeni yapın. Böylelikle biz de videolarımıza devam edebilelim bu şekilde. Sizlerin de desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman bir önce videomuza geçelim bakalım A101'e neler geliyormuş neler. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Bak şöyle A101'e gelecek haftanın ürünlerinden İtimat diye bir marka var. Mini fırın. Bunun fiyatı 1900 liraymış. Şu gördüğünüz. Bu da yeni gelecek ürünler. Şöyle bak, bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle silikon tutacak. 29 lira mı fiyatı?
Aynen.
Şöyle bak, 29 lira bir fiyatı var. Bunlar nasıl acaba, işe yarıyor mu? İnsanın eli falan yanar mı?
Vallahi bence de merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Kullanan vardır illaki arkadaşlar. Sizden yorum bekliyoruz. Renk olarak ben şunu beğendim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Bir de şu nihaleler var. Bunlar da yine gelecek haftanın ürünler. Sen onları koyma da ben onların resmini çekeceğim.
Tamam.
Yine bunlar da aynı fiyat. 29 TL. İkisinin de fiyatı aynı. Bir de şöyle farklı bir rengi daha var.
Kırmızısı da var onun.
Böyle bak.
Bu nihaleler de güzelmiş. Baksana.
Vallahi renk olarak çok güzeller de.
Renk olarak güzel.
Gel bunları çekelim.
Böyle küllükler de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle siyah. Şöyle şu şekil. Bunlar da fiyatı 39 TL.
39.
Bu da değişik bir şeymiş. Farklı. Çok güzel latte bardakları da gelecek. Şöyle bambu tepsili.
Tepsili.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım.
150 TL bunların fiyatı.
Bunları da böyle erkenden bulduk. Bir bakalım nasıl bu.
Önce tepsisini çıkar da. Heh.
Hı. Şöyle bak. Güzelmiş ama baksana.
Böyle yapalım.
Hı.
Şöyle.
Hı. Güzel güzel.
Yalnız bunlar niye böyle çirkin duruyor?
Gel yola tutalım.
Evet. Ama çok dikkat etmen lazım. Bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Çok iyi oynuyor yani.
Tam tutmasın. Tutayım şöyle.
Böyle.
Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden ayakkabı rampaları da geliyor.
21 TL fiyat.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle göstereyim bir de. Bu şekilde. Şöyle bak, gelecek haftanın ürünlerinden ipli el rondoları da gelecek. Bunlar da gelmiş erkenden bizim A101'e.
159 TL.
Fiyatını söyledik zaten. Bir de kendisine bakalım nasılmış.
Bunun farklı bir rengi olan da var. Üstü gri olan da var. Ona da bakacağız.
Bak şöyle size göstereyim. 3 bıçaklı.
Bu ipli. Hı hı.
Bu ilki. Bir de farklı bir rengi daha var. Onu da gösteririz size. Bak farklı bir rengi daha var. Onu da gösterelim size. 700 milimmiş bunun ölçüsü de.
Aa, bu da aynısı çıktı.
Aa, bu da aynı. Şimdi griyi bulduk arkadaşlar. Şunu da size göstereyim istiyorum.
Şöyle bak.
Alayım şöyle.
Bu da güzelmiş baksana renk olarak.
Sanki bu yeşilden daha güzel gibi geldi gözüme.
Ben bunu daha çok beğendim. Evet, ben de aynı. Bunlar var arkadaşlar. Saklama kapları. Üçlü set halinde geliyor. Ölçüleri de 600, 1000, 1800 mü?
1100 1800.
Ha, 1100, 1800. Orayı göremedim pardon.
79.
79 lira bir fiyatı var. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir de gri, bir de şöyle gri var.
Bir de onu da bakalım.
Şöyle iki renk gelecek.
Bir dakika dur şöyle. Şöyle yapsak.
Tamam. Şöyle iki renk gelecek.
Şöyle
Üçlü süzgeçler de gelecek. Süzgeç set olarak. Bunların fiyatını bulunca söyleriz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ne güzelmiş.
büyük ihtimalle yani 100'ün altında da gibi geliyor da bilmiyorum. Belki de 100 civarıdır. Tam 100 olabilir.
100 lira falandır. Şimdi bulamadık. Bulunca yazarız altına ya da söyleriz. Güzelmiş. Kırmızı ve şöyle beslenme kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Şöyle görüyorsunuz, çatalı var, kaşığı var. Şöyle bir detaylıca göstereyim ben size.
50 TL'ymiş.
50 TL mi?
Hı hı.
Ha.
Boş ver, açılmıyorsa zorlama. Gel şuradan gösterelim.
Ben şimdi onu açılıyor canım bayağı da şimdi şöyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle moru da mı var? Evet. Bir de bu var. Şöyle arkada dur bir dakika. Beslenme kutuları. Casper. Bunu az çok.
Hani Tweety bu, hepsi bu değil.
Ha, Tweety.
<laughs>
Eskiden ne bileyim buna benzeyen bir çizgi film vardı.
Biliyorum, Casper hayalet.
Hayalet. Şu var.
Superman. Bu da Kuromi'ymiş.
Ben vallahi isimlerini unuttum bunların da. Lav'ın ürünü şöyle saklama kapları bak üçlü. Şöyle çok amaçlı kullan.
A101'e gelecek ürünlerden yine gelecek haftanın. Ama fiyatı yazmıyor. Biz bulursak,
Şöyle biz gene bulmuşken yeni ürünleri size gösterelim.
öğrenirsek.
Lav'ın tamam, bir şey olmaz.
Bunlar çok hoş. Dikkatli şey oldu. Kutu oynuyor. Şöyle koyuluyor üstüne de.
Bak 3 çeşit renk çok güzel. Bu şekilde.
Şöyle iki bölmeli saklama kapları da yine yeniden gelmiş. Bunlar da 39 TL'ymiş.
Şöyle iki bölmeli. Bak şöyle gösterelim.
Hı hı.
Ne biz 39 TL bir fiyatı var.
39. Yeşil rengi de var.
Bak şöyle şu gri de var. Ben şöyle size göstereyim. Bir de böyle yeşil var.
Bir de şöyle mavi var.
4 çeşit bulduk. Çok şahane ya. Şunlar silikon şeyler gelecek.
Spatula servis gereçleri. Hemen şuradan alalım alabildiğimizi.
Alalım.
Bu kadar var şu an önümde.
Beyaz nerede? Beyaz da var.
Bunlar 29 lira yeni ürünlerden. Kaşık vardı bir de.
Bir
Sen onları tut bir.
kaşık da var.
Kaşığın beyazı var ama kırmızının kaşığı eksik.
Aşağı alsana kutuyu. Kutuyu alsana.
Ay yok ya, o daha şey olur. Dur. Bekle. Beyazın ne eksik? Fırçası mı? O yok.
Fırçası yok beyazın.
O yok. Şöyle göstereceğiz.
Bak şöyle. Bunları da böyle erkenden bulduk. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Silikon, kaşık, spatula.
Şu duvarın önünde tutalım. Burada. Orası biraz arkası kötü. İstersen iki tanesini ben tutayım.
Evet, şöyle tutuyorum.
Tamam, tutuyorsan bırak.
Şöyle yakınlaştırayım böyle.
Şöyle bak, bunlar da arkadaşlar kalpli şeyler var. Ne bunun adı ya?
Çerezlik mi denir ne denir işte öyle bir şey.
Çerezlik, çerezlik.
50 lira fiyatı.
Hı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir açıp bakalım. Merak ettim ben de. Bunu da açması bir tuhaf. Ha.
Çok küçük ya bu.
Aa, minik minik.
Baksana çok tatlı. Şey galiba bu kahve.
Şimdi aç. Sunumluk.
Heh.
Lokum falan koyulur.
Evet, kahvenin yanına şöyle bir tane lokum koyulur. iki tane draje koyulur.
Şeker, çikolata.
Hı hı.
Çikolata da koyulur.
Aynen aynen koyulur tabii.
Ne tatlılar değil mi?
Çok güzelmiş bunlar yeni.
Bir de 50 lira. Bunlar da yeni gelecek. Gelecek haftanın ürünlerinden. Gayet de fiyatını da ben uygun buldum. Sizler nasıl uygun buldunuz mu? 50 lira bir fiyatı var. 6 adet kupalar da gelecek. Gördüğünüz gibi Rakle'nin bir ürünü. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 80 miydi?
Aynen 80 TL.
Hı, 80 TL. Şöyle teker teker yavaş yavaş göstereyim.
Şuraya dizebilirsin. Sarısının rengi peki.
Bir de şu var.
Şöyle çok hoş bir renk.
Oo, pembiş de çok güzel.
Ay şu pembeyle sarı o kadar güzel ki. Aynı şunun bir resmini çekelim ondan sonra göstermeye devam edelim.
Şey.
Şunları şöyle göstereyim. Bir de şöyle yan yana koyalım. Ama yeşiller yan yana gelmesin.
Biz yeşille sarıyı yaparız. Bunlar ikisi öldürüyor. Bir de şundan şu.
Ha tamam. Sarıyı al anne sen eline. Sarıyı sarıyı.
Bak şu iyi.
Evet şöyle.
Şöyle. Bak bu ikisi de uyumlu.
Şöyle güzel bir üçlü bardak seti var Rakle'nin.
Su bardağı.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Üçlü su bardağı. Bunun fiyatına da bir bakalım.
150 TL.
Ha, fiyatı 150 lira. Kendisine bir bakalım. <laughs> Yanlış söyledim.
Hı hı.
Bak şöyle bardaklar. Çok güzelmiş.
Biz bunun kadehlerini göstermiştik hatırlarsanız.
Hı, bak şöyle. Aa, pırıl pırıl. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Yolda tutalım mı? Yolda daha güzel durur.
CC'si. CC'si ne kadar bunun?
Bakarız.
380 vardır bu.
Bak şöyle çok tatlı kavanozlar da gelecek. Gelecek haftanın.
Aa, çok güzel. Su koyuluyor değil mi buna?
Her şey koyulur ne bileyim.
Her şey koyulur. Su da koyulur. Ne bileyim ben, her şey koyulur. Bambu kapaklı. Çok güzel.
70.
70 TL mi?
70 lira.
Güzel. Bak bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle kahve bardakları. Bunlar da 15 TL'ymiş fiyatları. Şöyle bak. Şöyle üstlerinde bakayım farklı şeyler var mı? Ha, var.
Yok mu? Var mı?
Yok, dur bakayım. Şurada bir şey daha var. Heh.
Böyle.
Şöyle.
Şuraya diz istersen.
Elime de sığmadı.
Ha, tamam ben üçüncüyü şöyle tutayım.
Şöyle 3 adet bulduk. Farklı figürlü var mı? Bakalım. Bunları şimdilik bulduk. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bu kadar.
Şöyle ayıcıklı, pandalı çöp kovaları 39 mu?
Çöp kovaları. Aynen.
39 lira bir fiyatı var. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A101 erkenden gelmiş. Gayet de güzel.
Bak şöyle açılıyor.
Şöyle güzel ama şey pratik bir şey.
Şöyle kulaklarından itince. Pratik pratik bayağı pratik bir şey bu.
Benim de hoşuma gitti. Güzel. De gelecek haftanın ürünlerinden dikiş kutuları. Şöyle 139 lira bir fiyatı var. Bir göstereyim size şeylerini.
Bölmeli. Şöyle altında bir de boşluk da var. Yani iki alan var.
Aa, güzelmiş. Bayağı güzel yani. Daha ne olsun.
Şöyle bir de onların farklı renkleri de bulunuyor. Bak şurada. Bu daha sanki güzel.
Bir de bu var bak. Bu da mücevher kutusu gibi.
Bir de onda mesela evet onun
Üstünde öyle resimler, öyle takı makı. Orası dikiş, o da şey acil ilaç kutusu gibi.
şu da ilaç kutusu gibi.
Hı hı.
Üç şekilde kullanılabilir. Aslında güzel. Bunlardan alınır biliyor musun? Alınabilir.
Bence de güzelmiş. Onu da alayım mı?
İlaçları buna koyarsın. Dikiş şeylerini buna, iplerini.
Vallahi hoş. 4,5 litre.
Bir de şeffaf ya. Şuradan aradığında bulursun. Görünür yani. Güzel.
Haftanın ürünü.
39 lira.
Evet.
Şöyle güzel. Burası silikat mı bu?
Aynen.
Tamam, onu söyleyecektim de. Acaba emin olamadım, o yüzden sana sordum.
Böyle.
Bak bunlar da böyle yeni haftanın ürünleri. Yeni gelecek haftanın ürünleri. Pierre Cardin'in elektrikli çelik cezvesi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı neydi bunun?
550 TL.
550 TL. Şöyle bir bakalım mı nasılmış?
Olur bakalım.
İzleyicilerimiz de görsün. Şöyle bir yerde bakalım. Şunu açayım. Bir göstereyim size yakından.
Size güzelce bir gösterelim bunları.
Ben de merak ettim çünkü.
Çelik böyle hoş bir cezve.
Şöyle. İçinde de garanti belgesi de var içinde.
Evet. Alayım mı onu?
Al. Şu içindekini alayım mı?
Şurada güzel görünüyorsa.
Yok.
Yo.
English Home'un çay makinesi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı neydi bunun?
2200.
2200 TL bir fiyatı var. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir çaydanlığı. Sinbo'nun halı ve koltuk yıkama makinesi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 3900 lira mıydı?
800. 3800.
3800 lira bir fiyatı var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim kutusundan size. Resmi de üstünde. Pamuklu battaniyeler de gelmiş arkadaşlar A101'e English Home'un. Şöyle.
150'ye 200.
Bunların
Tek kişilikleri 400, çift kişilikleri de 500'müş.
tamam. Şöyle çok tatlı bir rengi var. Şöyle kenardan göstereyim size. Çünkü buralarda kağıt var.
Hı hı.
Gösteremiyorum. Çok güzel. Bak bunlar da şöyle çok tatlı. Bayıldım bunun desenine, rengine, değil mi?
Çok güzel.
Fiyatları nasıl sizce? Yani pahalı mı? Size nasıl geldi fiyatlar arkadaşlar? Bak, altılı baharat seti de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle altılı baharat seti. Buna da bir bakalım.
150 TL'ymiş fiyatı bunun.
Nasılmış? Fiyatı 150 TL.
Hı hı.
Ay çok güzeller.
Bak kapağı şöyle vakumlu ya, iyiymiş bu.
Bunlardan bizim de var biliyor musun? Bunlar iyi oluyor.
Hı hı. Vakumlu kapak olması ayrıca baharatın da şey taze kalmasını sağlar.
Bu. Hı hı. Aynen aynen. Sizler kullanıyor musunuz? Güzel mi? Kullanışlı mı? Bunların bizde küçüklerinden var.
Kaç mililitre bu? 300.
300. Bizim bir daha küçük. Bu biraz daha büyük bizde olan.
Hı hı.
Ben memnunum. Bilmiyorum sizler memnun musunuz? Güzel yani. Bak şunlar da kalpli. Şöyle elimi alayım. Tek elim boş kalmasın. Keramika değil mi bunlar?
Aynen, Keramika markası.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden, fiyatları 70 TL.
8 santimmiş. Bayağı da şey yani güzel bir ürüne benziyor.
Boyutları bence güzel. Tam ideal.
Bilmiyorum başka renklerde gelir mi? Şimdilik bunları bulduk.
Böyle.
Bunlar da erkenden. Bunlar da cappuccino bardağıymış. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden 70 lira. Bunun şeyi ne kadar? CC'si.
Vallahi dur bakayım.
Bakarız şimdi.
350.
Heh, 350 cc. Güzelmiş ama.
Hı hı.
Şöyle bak.
Güzel.
Bak şöyle Paşabahçe'nin Luzia su bardağı modeli var.
Modeli var. Hı hı.
Söyleyemedim de. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları neydi bunun?
350 cc 219 TL altılı.
Tamam. 350 cc. Bu şekilde fiyatlarını da söyledik. Bunlar da arkadaşlar A101'e gelecek yeni ürünlerden. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle çok güzel kupalar.
Altılı espresso fincanı diye geçiyor. Fiyatı da 99,5 TL.
Yuvarlayalım 100 diyelim.
Hı hı. Aynen 100 diyelim.
Bak 6 adet var. Bence fiyatı iyi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok hoş.
Sizin bilgilerinize, tecrübelerinize ihtiyacımız var.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen.
Şöyle de gösterelim.
Şunlar da arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden.
Gelecek haftanın ürünlerinden
Kadeh bunlar. Kadeh diye geçiyor. Şöyle göstereyim size resimlerini.
altılı
Altılı fiyatı 1300 milim.
150 lira.
Ölçüsünü de söyleyelim. Bak.
130 milim anne.
Aa, 130.
1300. Aa, bir şey değil mi? Ben bunu borosilikat sanıyordum. Bu bildiğin cam.
Cam.
Normal cam yani.
Evet 130 milim. Pardon. Düzeltelim onu.
Ben de diyorum nasıl 1300 olacak çünkü bir de bayağı hani çok da büyük ama o kadar da şey değil yani, derin olabilir canım böyle şeyler.
1300'ü nereden çıkarttım? Şu M'yi 0 diye yanlışlıkla okudum.
Zaten düzelttik. Düzeltmesek bile kutunun üstündeki yazıları gösteriyoruz.
Aynen.
Böylelikle biz yanlış söylesek bile bazen insanlık hali olabiliyor. Siz oradan okuyabilirsiniz.
İnsanlık hali. Tabii.
Oraları gösteriyoruz yani o yüzden.
Yani gayret ediyoruz yanlış söylememeye ama bazen oluyor.
Aynen. İnsanlık hali, yanlış okuyabilirsin. Kafan dağınık olabilir.
Aynen aynen.
Öyle olursa da kusura bakmayın. Kutunun üstünü gösteriyoruz.
Kusura bakmayın.
Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrardan hatırlatalım. Bunları da böyle göstereyim. Çok şık bir modelmiş bu.
Bayıldım, çok güzel. Şu kilimler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 80'e 200 ölçüsü var. Fiyatı 600 TL'ymiş.
680.
680 mi?
Hı hı.
Tamam, düzeltelim. 680 TL'ymiş. Gayet de güzel, hoş bir kilim.
Bunlar yeni ürünlerden.
Benim hoşuma gitti. Bak rengi falan çok güzel. Tamam.
Şöyle arkadaşlar bir de onun yuvarlak bir modeli gelecek. 100'e 100 santim. Gelecek haftanın ürünü. Bunun fiyatı da 400. Bir dakika niye olmuyor?
Olur olur.
440 TL.
Şöyle.
Hı.
Heh.
Bak olmuyor bir türlü.
Şöyle.
Şöyle tutayım.
Dur bir dakika ben düzelteyim.
Bildiğiniz yuvarlak 100'e 100 santim.
Heh, 100'e 100. Bak şöyle.
Şu alttan tutalım. Heh.
Şöyle bak.
Şöyle.
Daha güzel görünüyor böyle.
Tamam.
Şöyle.
Bu arada şunun da açığı varmış. Ben demin gördüm. Bunun tam altında duruyor.
Öyle mi? Onu da gösterelim.
Şu modelin de açığı var. Onu da gösteririz.
Tamam, açığı varmış. Onları gösterelim. Gelecek haftanın ürünlerinden şöyle ikili havlu seti de gelecek. Biri küçük, biri büyük.
Bak şöyle ölçüleri şurada.
50'ye 85, 70'e 140.
Bunun fiyatı 179 TL.
179 TL.
Ben bunu zaten şöyle bak pembemsi. Gördün mü? Şuradan göstereyim.
Hı hı.
Şu şekilde. Şöyle bak klozet fırçaları da gelecek arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden A101'e. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle bir tane krem rengi geliyor. Bir de şöyle şey geliyor.
Ve gri gibi.
Heh.
Koyu gri.
Füme.
50.
Hı hı.
50 TL'ymiş.
Füme rengi. Bunlar 50 TL mi?
Hı hı.
Tamam. Bunlar 50 TL.
Bak şöyle çok güzel bir tabak daha gelmiş. Bunun fiyatı da 40 TL. 15 santim.
15 santim. Tamam. Bunların küçüklerini ben göstermiştim zaten de.
Hı hı.
Bunların fiyatı neydi? 40 lira.
40.
Tamam. Keramika'nın bir ürünü. Onu da söyleyeyim size. Şöyle bir tane gül var ortasında.
Yok seramika değilmiş. Pak seramikmiş markası.
He, Pakser.
Ama seramik oluyor yani. Hı hı.
Seramik. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle.
Gelecek haftanın ürünü.
39 lira.
Evet.
Şöyle güzel. Borosilikat mı bu?
Aynen.
Tamam, onu söyleyecektim de. Acaba emin olamadım, o yüzden sana sordum.
Böyle.
Bak bunlar da böyle yeni haftanın ürünleri. Yeni gelecek haftanın ürünleri. Şöyle bak burası termosilikat bardaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım.
Bu sütlükmüş.
Ha, bu sütlük mü?
Hı hı. Adı öyle geçiyor.
Ha, şöyle bir gösterelim, boyutlarına birlikte bakalım.
Bu sütlüklerin fiyatı 70 lira. 500 mililitreymiş.
Ha, ona bakıyordum.
Hı hı.
500 milim. Ha.
Bundan ayran bardağı da olur.
Olur olur.
Sadece sütlük gibi değil de hani ayran bardağı da yapılır.
Her şey olur.
Şöyle göstereyim size. Bunu erkenden bulduk.
Evet, bunlar da yeni gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle 6 adet ahşap sosluk diyor.
Sos. Hı hı.
Bir bakalım bunlar nasılmış.
99 TL'ymiş bunların fiyatı da. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bunlar Mika değil mi?
Mika. Şöyle kenarları da şey bambu.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ay güzelmiş ama bunlar.
6 tane var içinde, bak çok güzel. Fiyatı da iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Uygun mu? Şöyle göstereyim de.
Bak böyle iki katlı organizer raflar da. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Fiyatı 139 lira. Şöyle iki katlı. Bunu kendiniz kuruyorsunuz. Zaten bunu şimdi zaten bu şekilde anca gösterebiliriz.
Demonte. Hı hı.
Böyle. Görüntüsü böyle.
Tamam, onu gösterdik. Yanındaki şeyleri göstereyim mi? Bak buraya koymuşlar ne güzel.
Tamam. Bak bunlar da Vip Ahmet'in ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Saklama kabı diye geçiyor. 99,5 lira.
Hı hı.
Şöyle. Bir açalım mı bunu, nasılmış?
Açalım. Bu süzgeçli saklama kabı galiba. Adı öyle.
Süzgeçli. Evet.
Çünkü içinde süzgeci var ya.
Şöyle. Heh.
Öyle tahmin ettim.
Şöyle de bir özelliği var. İçinde şöyle süzgeç de var. Şöyle. Bu şekilde.
Hı hı.
Bir de
Bu da erzak kabına benziyor böyle.
bu da aynı fiyat sanırsam.
Aynı aynı, ikisi de aynı.
99,5 lira. Evet, bu da erzak kabı diye geçiyor.
Böyle kova gibi biraz.
Şöyle. Biraz çöp kovasına da benziyor değil mi?
Bir dakika şu uzaktan Evet. Hı hı. Aynı fiyat.
Fiyat aynı. Şeyleri, boyutları ne kadar bunun?
Onlar yazmıyor.
O yazmıyor. Tamam, ona baktım da.
Yok yok yazmıyor. Yazıyor mu? 4,5 litreymiş.
Heh, ona bakayım dedim. Vip Ahmet'in ürünü 4,5 litre. Hani onu da söyleyeyim şeylerini, boyutlarını. Çocuk battaniyeleri de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 150'ye 200 ölçüleri var. Lisanslı. Şöyle ben 400 TL mi?
450.
450 TL. Bak şöyle. Bunun
Bu kromi renkliymiş.
şöyle yani desenleri resimde görüldüğü gibi. Bir de dur şimdi.
Bak bak bir sürü farklı çeşidi var. Barbie'li var. Şöyle Hot Wheels'li var.
Şöyle gösterelim. Şu da şöyle arabalı falan.
Hot Wheels renkli. Şu var. Bak bir sürü. Bu neyliymiş bunu bilmiyorum.
Tamam.
Ha, Sonic'li. Tam bunu biliyormuşum.
Çok güzel. Şu da farklı.
Bu da Barbie'li.
Sindili. Ha, Barbie'li. Şöyle bak. Ne kadar güzel.
Aa, çok iyi.
Şuna bayıldım, şu Barbie'liye.
Bunların bir resmini çekeyim ben, böyle bırakalım.
Evet, dörtlüleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 170'e 210 5 santim yazıyor. Fiyatları ne bunların?
179 TL.
Tamam. Şöyle bak, farklı desenler.
İki farklı çeşidi var.
Hı, şöyle.
Hayır, bir de şu var.
Bir de şu var. 3 farklı.
3 3.
Şunlar farklı mı onlar? Onlar ondan değil.
Bu elindekinin aynısı.
Ha, bunlar yeni gelecek olanlar bunlar arkadaşlar. Onlar farklı.
Yo, sağ, bunun aynısı değil mi?
Aynısı aynısı.
Aynı desen. O yüzden tamam. O yüzden göstermedim zaten.
Aynısı ya. Benim gözüm de yanlış gördü. <laughs> Pardon.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden 159 liraymış altılı.
Şöyle bak, rengi beyaz. Paşabahçe'nin bir ürünü bunlar da çok güzel.
Bak şöyle İrem çay bardağı var altılı yine Paşabahçe'nin. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden 129 TL'ymiş altın tanesinin fiyatı da.
Bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Baksana çok güzelmiş bunlar da.
Bak şöyle gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden.
Borosilikat cam fincan seti var. Bunları da
İkili 155 lira.
tamam, şunlara da bir bakalım.
Alayım. Şöyle aynalı gibi parlıyor, çok hoş.
Ha, bakır gibi.
Hı hı.
Çok güzel bunlar. 150 lira mı bunlar?
155.
Ha, 155.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden.
İçi de böyle çelik gibi bak.
Hı hı.
Güzelmiş. Öyle. Çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. 34,5 lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Seramik diye geçiyor. Şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 99,5 lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor. Şöyle var. Şöyle var.
Bu şekilde çeşit çeşit göstereyim. Bakayım. Bir de şu var. Şöyle. Şu mumlardan var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Gayet güzel ürünler var. Bunlar da şöyle gelecek haftanın ürünlerinden tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle. Çok hoşlar. Bayıldım bunlara. Bir de şöyle iki renkli var. Bu şekilde. Bir de şunlar var. Jumbo'nun şöyle göstereyim kutuyu. Jumbo'nun borosilikat bardağı 170 cc 169 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok da güzel. Şöyle göstereyim. Altılı arkadaşlar. Bayağı güzel. Mikseri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
4750 bir tane bıçak bileyici gelmiş. Bunların fiyatı da 159 lira. Bunlar iyi mi acaba ya?
Bunlar da bilmiyorum.
Pratik markasına aitmiş.
Kullanan varsa bize yorumlara bekliyoruz.
Onu gösterelim hani elindekine. Şöyle bir tane waffle tavası var.
Şöyle bak.
Bu da 600 liraymış. Papilla'nın.
Döküm böyle 19 santim.
Hı hı.
Böyle güzel bir ürün.
Tutayım mı? Şöyle yansıyor da.
Tut tut.
Böyle göstereyim.
Bak şöyle saklama kapları da gelecek. 250 milim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları 24 lira. Bak ne tatlı renkler.
3 tane var içinde. 250 mililitreymiş bu.
Bir de şöyle var. Üçlü 300 milim. Bu da 24 lira.
Hı hı. Hepsi aynı fiyat. Şöyle bak, renkleri çok şahane değil mi?
Çok tatlı renkleri var. Bunlar da hepsi gelecek haftanın ürünlerinden. Bunlar da aynen yeni gelecek.
Yeni gelecek ürünler.
Şöyle kapuçinili şeyler var.
Cappuccino'lu. Hani şey kahve yerini düzelteyim dedim.
Heh.
Yoksa şey için değil, çok da önemli değil de.
Düzelt düzelt.
Hı hı.
Mumluklar var. 99 lira.
Bunların kokusu kahve kokusu. Mesela şu Americano kokusuna benziyor. Şu macchiato kokusuna benziyor. Bu da cappuccino kokusuna benziyor. 3 farklı çeşit var.
Hı hı.
Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden ve fiyatı da 99 TL.
99 TL.
Bardakta böyle.
Kapuçini. Ay söyleyemiyorum da söylemeye çalışıyorum da.
<laughs> Bardakta böyle cappuccino'lu kokular.
Cappuccino'lu. Heh, şimdi söyledim. Biraz bunları söylemek insana <laughs> zor geliyor.
Aynen.
Ya.
Mesela bak bu Amerikan kokusu diyor. Böyle kahve kokuyor da Americano'ya göre biraz şekerli bir koku geliyor bana. Bilmiyorum, bana öyle geldi ama güzel yine de kokuları.
Evet, evet. Bak şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne tatlı. Şu saklama